Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi? Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor. Bu yeni nesil bir garip vallahi ya.
Yani kıymet. Yani
Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel.
bizim kıymetimiz var.
Buraya hep gelelim valla. Değil mi? Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor. Bu yeni nesil bir garip vallahi ya. Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi? Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor. Bu yeni nesil bir garip vallahi ya.
Bu da sessiz.
Tam sessiz. Yani bu cami olsun.
Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya.
Cami arkadaşlar, cami.
Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi? Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi.
<laughs> Cami.
Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor. Bu yeni nesil bir garip vallahi ya. Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi? Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor. Bu yeni nesil bir garip vallahi ya. Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi? Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor. Bu yeni nesil bir garip vallahi ya.
Cami ayakkabı.
Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel.
<laughs>
Buraya hep gelelim valla. Değil mi? Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor. Bu yeni nesil bir garip vallahi ya.
Ben de diğer camimi kaşıyorum. Bak ben de diğer camimi.